Bilge bir adam bir zamanlar merakın sadakatsizliğinin ilk adımı olduğunu söylerdi. Her bir insan bu kelimeleri kendine göre yorumlandırır. Ama sadakat olmadan bir kadın ve erkeğin sarsılmaz birliğinin imkansız olduğuna dair hiçbir şüphe yoktur. Bugünkü hikayemizde yer alan çift için olaylar tam olarak böyleydi. Teksaslı Crouch, küçüklüğünden beri polis olmayı hayal etmiş ve zamanının her dakikasını bu amaca ulaşmak için adamıştı. Genç adam 22 yaşına gelince akademiden başarılı bir şekilde mezun oldu. Adam alacakaranlıktan şafağa kadar devletin iyiliği için çalıştı. İşindeki sayısız görevler tüm boş vakitlerini harcıyordu. Ancak işinde başarılı olmasına rağmen Andy yalnızdı ve bir aile kurmayı hayal ediyordu. Bir gün bir pizza dükkanında bir garson fark etti. Bu kız Andy'nin kalbini gülümsemesi ve iyi kalbiyle fethetti. Ona delicesine aşıktı ve her zaman pizza dükkanını ziyaret ediyordu. Ve çok geçmeden ilişkileri romantizme döndü. Bu tatlı kızın Lily Doherty olduğu ortaya çıktı. Birkaç randevudan sonra Andy hayatının geri kalanını birlikte geçireceği kızı sonunda bulduğunu fark etti. Andy hayallerindeki kadına evlenme teklifi ettiğinde kabul etti ve dünyadaki en mutlu adam oldu. Andy ve Lily küçük ama tatlı bir ev ve hoş bir araba satın aldı. Daha sonra evliliklerinin tadını çıkarmaya başladılar. Yerel polis memurları arkadaşları adına çok mutluydular. Çünkü Andy'nin evli olması onu işinde daha çalışkan hale getirmişti. Genel olarak aşık insanların bu birlikteliği mükemmel görünüyordu. Andy Crouch'un her zaman dostane bir eğilimi vardı ve arkadaşlarını sıklıkla evine mangala davet ediyordu. Hatta bir keresinde katılımı sıradan bir polis memuru için büyük bir onur olan şefini bile davet etti. Adamın adı Garrett Dempsey'di. Statüsüne rağmen Garrett, Andy'nin tüm konuklarına, özellikle de eşine arkadaşça davranıyordu. Andy, eşinin hemen şefle iletişime geçmesinden hoşlanmıyordu. Garrett, Andy'nin evinde sıradan bir misafir olduğu için bazen Andy görevdeyken bile geliyordu. Bu durum Andy'nin canını sıkıyordu ama yine de iş daha önemliydi. Dürüst olmak gerekirse Andy bu konuda çok endişelenmiyordu. Çünkü hem sevgili eşine hem de patronuna güveniyordu. Lily sürekli Garrett'le konuşmanın ne kadar güzel olduğundan söz edip kocasına şefin nasıl olduğunu soruyordu. Dürüst olmak gerekirse Andy'nin sahip olduğu tek şey şüpheleriydi. Ama bir olay her şeyi değiştirdi. Bir gün Andy patronundan gelen bir görev üzerinde çalışırken eve gidip eşine yerel dükkandan aldığı tatlı çörekleri götürüp sürpriz yapmak istedi. Ama polis memurunun iyi niyeti suistimal edilmişti. Eve yaklaşırken eşini pencereden oturma odasında otururken ve Garrett'e sarılırken gördü. Arkadaşlarmış gibi görünmüyorlardı. Duruma şaşıran polis memuru kötü düşünceleri uzaklaştırarak duygularını kontrol altında tutmaya çalıştı. Bununla birlikte biraz aklı başına gelince Andy acele etmemeye karar verdi. Bunun yerine çifti gözetlemeye ve onları suçüstü yakalamaya karar verdi. Yani birkaç gün sonra Andy karısına ailesini ziyaret edeceğini söyledi. Onun yerine arabasını birkaç blok ötede park etti ve kiralık bir arabayla eve geri geldi.
Patronunun yakında ortaya çıkmasını umarak evi gözetledi ve daha sonra tüm düşündüklerinin sadece kafasında kurguladığını söyleyerek kendini ikna etmeye çalıştı. Ama çok geçmeden iskambil kağıtlarından bir ev gibi hayatı bir anda alt üst oldu. Garrett öğle vakti ulaşıp Andy'nin evine doğru emin adımlarla yürüdü. Andy her şeyi gözetlemeye devam etti ve ışıklar kapandıktan 20 dakika sonra içeri girdi. Geriye kalanlar basit bir filmin konusu gibiydi. Andy çifti banyoda buldu. Bir şeyleri inkar etmenin hiçbir anlamı yoktu. Ancak özür dilemek yerine Garrett, Andy'ye kızıp onu hiçbir sebep olmadan kovacağını söyleyerek kızgın bir konuşma yaptı. Böylece zavallı adam hayatta en sevdiği iki şeyi kaybetmişti. İşini ve eşini. Andy karısının ona bunu neden yaptığını anlamıyordu. Çünkü o yorulmadan ailesinin iyiliği için çalışıyordu ve ilişkileri iyiye gidiyor gibiydi. Andy'nin iş arkadaşları onun görevden alınması karşısında dehşete düştüler ve onu bunun dünyanın sonu olmadığına dair ikna etmeye çalıştılar. Ancak Andy yıkılmıştı ve hayattaki yerini artık bulamıyordu. Bu yüzden bir psikiyatra görünmeye başladı. Andy'nin arkadaşı olmasaydı hikayenin nasıl sonlanacağını bilmezdik. Sırları uzun bir süre onlarla kaldı ama nihayet Andy durumu konusunda bir şey yapmaya karar verdi. Andy standart olmayan bir yaklaşım benimsedi ve kaptanını sevgiden yoksun olmakla suçlayarak şehir mahkemesine gitti. Böyle davalar Birleşmiş Milletler'de nadir görülür. Ancak yine de davacı lehine karar verilen birkaç dava olmuştur ve belki Andy başarısız olurdu. Ancak tüm meslektaşları Andy'nin manevi zararının tazmin edilmesini ve hile yapan şeflerinin görevden alınmasını talep ederek Andy'nin yanında yer aldı. Andy'nin avukatı Garrett ortaya çıkmadan önce çiftin mutlu bir evliliğinin olduğuna dair yeterli deliller sundu. Böylece mahkeme ona işteki haklarını geri vermenin yanı sıra Garrett'in davacıya yarım milyon dolar ödemesi emrini verdi. Andy olayların bu noktaya gelmesinden mutluydu ve üst yönetim daha sonra Garrett'i utançla görevden aldı. Daha sonra Andy'nin performansına dikkat edilerek ve oy birliğiyle karar verilerek Andy eski patronunun sahip olduğu pozisyona atandı. Karısının kendisini patronuyla aldattığını öğrenince eve gidip adama yumruk atıp silahını kullanmadı. Bunun yerine soğukkanlılığını korudu ve akıllı kararlar verdi. Eşine gelince Andy'nin terfisini duyup sürekli Andy'den af diledi. Ona Garrett'le işinin bittiğini tekrar tekrar söyleyip onu bir daha asla aldatmayacağını söylüyordu. Ancak yerel polisin yeni atanmış şefi onun için kımıldamadı bile. Dahası Garrett'in Lily için iyi bir seçim olmadığını daha iyi anlamıştı. O da evliydi ve eşi onu terk etmişti. Çok geçmeden Garrett, Andy'nin tazminatını ödemek için evini satmak zorunda kaldı. Böylece herkesin hayatı yıkılıp mutlu evlilikler aniden alt üst olmuştu. Lily küçük bir apartmana taşınmak için zorlandı ve pizza dükkanına dönüp orada çalışmak zorundaydı. Çünkü ailesi bile onun evde kalmasını reddetti.